Oyun arkadaşın yuvaya uğruyor. Zehirli bir karamamba. Kokulardan farklı bir şey geldiğini anlıyorsun ama asıl uyanışın ısırılınca oluyor. Zehir bünyene girdiği an bayılıyorsun. Ama genetik olarak o kadar sağlam bir bağışıklık sistemin var ki tek ısırığıyla yirmi tane insanı devirecek güçte olan bu nörotoksik zehir yavru olmana rağmen seni yalnızca iki saat baygın tutuyor. Hepsi bu. iki saat sonra gözlerini açıyorsun. Ayağa kalkıyorsun ve raconunu başlatacağın o sözleri söylüyorsun. Tekme, tokat, yaka, paça hayvancağızı ininden kovalıyorsun. Bunları görünce annen artık Afrika'nın vahşi doğası için hazır olduğun kanısına varıyor. Artık yuvanın dışındasın. Önümüzdeki altı ay boyunca program şu. Anneni avlanırken izle, anneni toplayıcılık yaparken izle, anneni sağda solda cıngar çıkarırken izle. İzle de öğren. Racon nasıl kesilirmiş, artistlik taslayanların fişi nasıl çekilirmiş öğren. Çünkü ileride annen ceketini alıp gittiğinde bu bilgiler sana lazım olacak. Şu an Afrika'nın savanalarında annenle beraber takılıyorsunuz. Günlerden bir gün sen yine annenin yaptığı işleri izleyip not alırken bir koku alıyorsun.